Kapı kırılarak açıldı, İçerideki manzara korkunçtu. Sapa yerde bir daire. İçinde 28 kişi. Sağlıksız koşullar ve çaresiz bekleyiş.
Burası Bağcılar'da bir şok evi.
Türkiye'nin kaçak göçmenlerle mücadelesi sürüyor. Mücadelenin ayaklarından biri şok evlere yapılan operasyonlar. Her gün sadece İstanbul'da bile çok sayıda eve operasyon yapılıyor. İşte o operasyonlardan birini TV100 ekibi adım adım takip etti.
Göçmenler sağlıksız koşullarda bekletiliyor. Bu evde tutuluyor insan kaçakçıları, göçmen kaçakçıları tarafından. İşte az önce işte son burada yemek yiyordu bu göçmenler. Yaşları 10 ile 25 arasında değişen insanlar burada.
Evet, hepsi amcaoğlu. Hepsi akraba biz.
Akrabalar.
Burası İstanbul Bağcılar. Polis yaptığı titiz çalışma sonucu insan kaçakçılarının organizatörlük yaptığı kaçak göçmenlerin tutulduğu şok evleri belirledi. Evlerden biri ilçenin sapa bir bölgesindeydi. Özel harekatla birlikte eve operasyon yapıldı.
Şu anda özel harekatla birlikte göçmen şube ekipleri çok eve baskın düzenliyorlar işte.
Polis kapıyı çaldı, açan olmadı, kapıyı kırarak içeriye girdi. Manzara korkunçtu.
Düzensiz göçmenlerin saklandığı o evdeyiz. TV100 olarak şu an işte gördüğünüz gibi o göçmenler sağlıksız koşullarda bekletiliyor. Bu evde tutuluyor insan kaçakçıları, göçmen kaçakçıları tarafından. İşte az önce işte son burada yemek yiyordu bu göçmenler. Yaşları 10 ile 25 arasında değişen insanlar burada.
İçeride 28 kişi vardı. Yaşları 10 ila 25 arasında değişiyordu. Buradakiler 3 gün önce Suriye sınırından kaçak olarak gelmişti.
Gidiyorlar. Evet.
Ne zaman geldi bunlar?
3 gün falan gidiyorlar, geliyorlar.
Polisin geldiğini görenlerin bazıları saklandı. Ranzanın altından çıkan bile oldu.
Bir göçmen de saklamış ranzanın altına işte polis ekipleri. Polis onu da çıkarttı oradan.
Hepsinin Avrupa hayali vardı.
Siz ne zaman geldiniz buraya? Ne zamandır buradasınız?
Ya benim 7 yıl oradayım.
Bu evde ne zamandır tutuluyorsunuz?
Orada 3 ay falan.
Ne yapıyorsunuz burada?
Orada Avrupa'ya gidecek. Evet, hepsi amcaoğlu. Hepsi akraba biz.
Akrabalar.
Ama
Burada yeni gelenler var mı?
gidiyorlar. Evet.
Ne zaman geldi bunlar?
3 gün falan gidiyorlar, geliyorlar.
Neyle geldiler buraya kadar?
Geldiler Avrupa'ya gidecek abi.
Evde karşılaşılan görüntü ise yürek burktu.
Bağcılar'da şokevi olarak adlandırılan kötü şartlarda düzensiz göçmenlerin kaldığı bir ev, tek gözeli bir ev. İşte az önce özel harekat polisiyle birlikte göçmen kaçakçılığı ekipleri operasyonu düzenledi. Bu yapılan operasyonda sadece bir tanesi farklı adreslerde, 4 adreste de yine aynı şekilde şok evlerine baskın düzenleniyor.
İşte evin tuvalet, banyo ve mutfağı hepsi o kadar kötüydü ki sağlıksız ortam görüntülere böyle yansıdı. Polis evde bakmadık yer bırakmadı.
Şu an ekipler didik didik o evin içerisinde göçmenlerin saklandığı oldukça sağlıksız bir ortam. 25-30 metrekarelik bir alanda yaklaşık 30 kişi birlikte kalıyorlar. İşte polis arkadaşlar işte ranzanın altına saklanan var mı yok mu diye, herhangi bir suç aleti var mı yok mu diye göçmen kaçakçılığı şube ekipleri arama yapıyorlar.
Yakalanan kaçak göçmenler sınır dışı edilecek.
Bağcılar'daki bu şok evinde tam 28 düzensiz göçmen önce sağlık kontrolüne, ardından Tuzla'daki geri gönderme merkezine teslim edilecek.
Polis bu evi kiraya veren sahibine de ulaştı. Sahibi evi sadece 5 kişiye kiraya verdiğini savundu.
Sizin yeriniz mi burası?
Evet.
İçeridekilerden haberiniz var mı?
Haberimiz var. Ben 5 kişi dedi. Bir gece geldim.
Hı hı.
Hepsini çıkarttım gittiler. Şimdi gene geldiler.
Ne zamandır burada kira verdiriyorsunuz?
Ya işte kaç ay oldu ya?
Birkaç ay.
Hı.
Ne kadar kira alıyordunuz?
2 milyar.
2000 lira.
Hı.
Bir oda
Bir oda ya işte. Bir oda 5 kişi.
5 kişi.
Hı.
5 kişi olarak verdiniz.
Hı. Yok, 1 milyar idi. Sonra kendileri öyle fazlalaştı.
Ev mühürlendi, sahibine de yaklaşık 100 bin lira para cezası kesildi.